Evet sevgili dostlar, şu an çok değerli bir konuğumla birlikteyiz. Güzel bir sohbet olacak hocam. Hemen kendisini tanıtıyorum. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı, operatör doktor Hasan Duygulu. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet, burun estetiği hocam kimlere yapılır?
Burun estetiği şöyle söyleyeyim. Tabii iki farklı hasta grubu var. Birisi nefes alamayan hasta grubu.
Evet.
Bize nefes alamama problemiyle gelen hasta grubu. Bunların bir kısmına hiç burun şeklini ellemeden düzelttiğimiz de oluyor ama bir kısmının burnun şeklini yapmak zorundayız. Burundan nefes almaları için de.
Evet.
Bunlara burun estetiği ameliyatı yapıyoruz. Buna fonksiyonel burun estetiği ameliyatı diyoruz. Bir grupta hiç nefes problemi olmayan ancak sadece görüntü problemi olan hasta grubu. Bunlara da sadece burun estetiği ameliyatı. Tabii bu hasta grubunun da bir kısmı aslında nefes problemi yaşıyor ancak farkında olmuyor. Onların tabii ki nefes problemlerini de aynı seansta düzeltiyoruz.
Evet. Şimdi tabii çok önemli. Burun yani bir önemli bir fonksiyon yapıyor. Hava giriyor, akciğerlere ulaşmasında en önemli giriş kapımız. Orada bir sürü olaylar oluyor. Bir. İkincisi bir de görüntünün tam ortası. Yani bir insan karşılaştığı zaman görüntünün tam ortası.
Evet.
Yani estetiğin tam orta noktası.
Evet.
İki nokta, bir fonksiyon dediğiniz gibi bir estetik.
Evet.
Şimdi burada burun şekline bütün bunlarda karar verirken neye göre karar veriyorsunuz? Bazen bakıyorum herkesin burnu böyle bir benzemeye başladı. Hatta ne diyorlar, estetik eş gibi kavramlar falan da çıkmaya başladı.
Evet. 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 Evet.
Siz ne dersiniz bu konuda?
Tabii ki şimdi herkese aynı tarz burnu yapmak çok doğru bir şey değil. Genelde burun estetiğini erkeklerde, bayanlarda farklı şekillerde yapıyoruz. Her bayanda da aynı yapmıyoruz. Her erkekte zaten her bayanın da istediği burun tarzı aynı olmuyor.
Değil mi? Evet.
Her erkeğin de istediği burun tarzı aynı olmuyor. Bunu yaparken hastayla mutlaka öncesinde konuşuyoruz, öncesinde planlıyoruz. Simülasyon yapıyoruz Photoshop'ta.
Çok güzel.
Ondan sonra ameliyata giriyoruz.
Yani şunu görüyor mu? Şunu görüyor mu? Yani ben bundan sonra, bu işlemlerden sonra buyum.
Esasen öyle değil.
Simülasyonda.
<laughs> Çünkü bu aslında bir plan oluyor.
Evet. Plan.
Biz bu planı ameliyatta karşımıza koyuyoruz, ona göre yapmaya çalışıyoruz. Kesinlikle bu ameliyattan sonraki haliniz bu olmuyor ama tabii ki çok büyük ihtimalle yaklaşık oluyor.
Çok güzel.
Ama ameliyattan sonraki haliniz bu dememiz için yani bu bir ameliyat sonuçta. Bu bir Bir bina yapmıyoruz veya bir resim yapmıyoruz, bir heykel de yapmıyoruz.
Evet.
Hemen aynısını yapabilelim. Ama yaklaşık olarak genelde yapıyoruz.
Evet.
Genelde yapıyoruz.
Yani bir burun ameliyatı, ben burun ameliyatı yaptırmak istiyorum. Şimdi her estetik kaygısı olana biz burun ameliyatı evet yaparız diyor muyuz?
Açıkçası bu şöyle söyleyeyim. Yani tabii ki her estetik amaçlı ameliyat isteyen hastaya biz burun estetiği ameliyatı yapmıyoruz. Çok hafif problemi vardır.
Evet.
Hasta çok gençtir. Daha henüz buna karar verecek yetiye sahip değildir. Mesela 15-16 yaşında bir genç bayan gelse buna burun estetiği ameliyatı yapmayız.
Evet.
Çünkü 18 yaşından önce henüz daha gelişim durmamış oluyor, yüz gelişimi.
Gelişimi var. Evet.
Yüz gelişimi bitmeden de bu ameliyatı yapmamız çok doğru olmuyor. Bazen problemler çok hafif olabiliyor. Bu hafif problemler hastanın belki o anki psikolojik durumunda onun gözünde büyüyebilir.
Evet.
Bu durumlarda hastaya aslında böyle bir ameliyatın gerek olmadığını anlatıyoruz. Genellikle de hastalar da dinliyor bizi ve yapmıyoruz.
Çok güzel.
Ama biz endikasyon görürsek, bu ameliyatla ona fayda verebileceğimizi düşünürsek tabii ki birlikte ameliyata karar veriyoruz.
Evet. Evet. Şimdi ben tabii kendi çevremden veya yakın hastalarımdan algıladığım kadarıyla bazı kaygılar oluyor sevgili hocam. Şimdi doktorların görevi de kaygıları gidermek aslında.
Evet. Evet.
Mesela burun ameliyatı olduğumda acaba burnumun fonksiyonları, yani hava alırken burnum küçülebilir mi? Yani fonksiyon sorunu yaşayabilir miyiz?
Hı hı. Evet.
Ya da bir müddet sonra efendim ameliyatlardan sonra burnumda belli düşmeler olabilir mi?
Hı hı. Hı hı.
Ya da ameliyattan hemen sonra gibi böyle gözlerimde, burnumda böyle davul gibi şişer de ortalığa rezil olur muyum gibi <laughs> hele kızlarımızda, bayanlarda bir sürü yani estetik olmak istiyor ama kaygı da çok.
Evet.
Şimdi siz bunların hepsini yönetiyorsunuz.
Evet.
Ekran başındakilerini bu anlamda bilgilendirelim.
Şimdi ödem şişlik konusunda öncelikle bir şeyler söyleyeyim. Öncesinde evet, bundan 8 yıl, 10 yıl, 7 yıl önce ameliyatlarımızda daha çok şişlik, daha çok ödem, daha çok morarma oluyordu. Ancak son yıllarda bu çok azaldı. Hiç yok diyemeyeceğim. Yine oluyor bir miktar. Daha hızlı geçiyor ama ödem ve şişlik de daha az oluyor.
Çok güzel.
Çünkü mikromotor, piezo gibi aletler kullanmaya başladık. Ameliyatlarımızın hemen hemen hepsini piezo tekniğiyle yapıyoruz. Piezo ultrasonik kesiciyle kesiyoruz veya mikromotor kesicimiz de var.
Çok güzel.
Bunlarla yapınca hem kemik osteotomiler daha düzenli oluyor. Hem hastanın şişlik, morarma gibi problemi çok olmuyor. Düşme konusunda da zaten burun ameliyatından sonra 2 derece, 3 derece bütün burunlar düşer.
Hı hı.
İlk 6 ay, 1 yıl içerisinde. Onu biz zaten hastayla paylaşıp ameliyat esnasında normal istediği burundan 1-2 derece zaten biraz daha kalkık olacağını zaten söylüyoruz.
Evet.
Ve o da zaten 2-3 derece düştükten sonra geri yerine geliyor. Yani normal usulüne uygun yapılmış bir ameliyatın çok 2-3 dereceden, 4 dereceden fazla düşmesini çok beklemiyoruz ilk bir yıl içerisinde.
Çok güzel.
Ama tabii ondan sonra yaşlanmayı durduramıyoruz.
Hı hı.
Her zaman çok çok hafif, hastanın çok hissetmeyeceği bir şekilde burun her zaman düşmeye devam eder. Yani bu ameliyat olmasanız da bir burununuz her zaman düşmeye devam eder.
Tabii.
Çevreden gördüğümüz 70-80 yaşındaki amcanın hep burunları bir tık büyüktür, bir tık düşmüştür. Bu yaşlanmayla alakalı.
Evet.
Bunu zaten çok durduramadığımız için o süreçte devam eder.
Yani o, evet, cerrahi dışındaki durumlar. Hocam iyileşme süreci nasıl oluyor? Ameliyat olduk. Çok güzel geçti.
Evet.
Şişliğimiz zaten yok artık. Yeni tekniklerimiz var. Harikayız.
Yok demeyelim, biraz var.
Tabii eskiye göre bahsediyorum.
Bu süreçte evet.
İyileşme sürecimiz.
Şöyle 2-3 gün hasta genelde ameliyattan bir gün sonra bir gün hastanede yatırırız gene.
Evet.
Aynı gün taburculuk da olabiliyor bu arada. Ama genel olarak biz bir gün yatırıyoruz. Ertesi gün hastayı eve taburcu ediyoruz. Bu esnada hastamız evde bir 2-3 gün buz uygulaması yapıyor.
Hı hı.
Genelde 4. 5. günler tamponunu alıyorum ben. İç tamponunu.
Güzel.
Silikon tamponları oluyor. Ve bu tamponların da delikleri oluyor. Bu deliklerden nefes alabiliyor hastalar ameliyattan sonra.
Nefes sorunumuz yok.
Tabii nefes sorunumuz yok.
Çok güzel.
Tamponları çektikten sonra şişlikler de bayağı gitmiş oluyor. 7. günü de atelini çıkarıyoruz. Yaklaşık 8.
Günlük yaşantısına, iş hayatına
9. günlerde hastamız genelde iş hayatına, sosyal hayatına dönebiliyor.
bir hafta sonra, yani bir haftalık bir süreç.
Morluklar o dönemde bir hafta sonra genelde çok kalmıyor. Kalsa bile hafif sarı renge dönmüş oluyor.
Çok güzel.
Onu da hastalarımız genelde makyajla kamufle edebiliyorlar.
Çok, yani bir hafta sonra işine falan dönebiliyor. Bir şey olmamış gibi.
8.
Sana ne olmuş diyorlar sadece.
günü hemen hemen bütün hastalarım işine geri dönebiliyor.
<laughs> Bravo. Hocam açık ve kapalı diye bir tabir var. Şimdi tabii cerrahi branşlarda artık her şey böyle kapalı yöntemlere doğru gidiyoruz.
Evet. Kapalı yönteme doğru.
Hepimiz öyleyiz. Dolayısıyla şimdi açık ve kapalı burun ameliyatları nedir? Bunların farkı nedir?
Aslında sonuç olarak ikisi arasında çok bir fark yok. Tek fark burunun orta bölmesinde birisinde bir kesi var, diğerinde kesi yok. Kesiler içeriden yapılıyor.
Hı hı.
Ama bu ameliyatın 3. ayını, 6. ayını düşündüğün zaman hiç fark kalmıyor. Çünkü her iki teknikte de herhangi bir iz, herhangi bir skar gözükmüyor 3.
Hı hı.
6. ayda.
Ama açık deyince bir korkuyoruz hocam.
Hiç korkmaya <laughs> gerek yok.
Yani ben hem kapalı teknik hem de açık teknik uygulayan bir cerrahım.
Evet.
Yaklaşık ameliyatlarımı şu an yarıya yakında kapalı yöntem, yarıya yakında açık yöntemle yapıyorum. Arada gerçekten çok bir fark görmüyorum. Hastalar bence bu konuda çok teknik seçmesinler genelde.
Hı hı. Evet. Tabii onu hekime bırakmaları en doğru şey.
Sonuç bence önemli.
Evet.
Sonuca hekim hangi yöntemle ulaşabileceğini, daha iyi ulaşabileceğini düşünüyorsa o yöntemi tercih etmeli. Bence aralarında çok bir fark yok.
Çok farklı.
Ödem açısından da dediğim gibi eskiden belki olabilirdi ama şimdi piezo yöntemiyle de açık cerrahilerde de ödemi morluğu çok azalttık.
Hı hı.
O açıdan da çok bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi son dönemlerde hocam bişektomi diye bir tabir gelişti. Nedir bişektomi?
Evet. Bişektomi ameliyatı şöyle, bizim her iki yanağımızda üfleme kasının komşuluğunda şakaklara kadar uzanan yağ yastıkçıklarımız var.
Hı hı.
Bunların yanak kısımdaki, yanaktaki kısımlarının çıkarma işlemi. Bu lokal anestezi veya genel anestezi altında olabiliyor.
Hı hı.
Böyle bir işlem. Yaklaşık 30-40 dakika.
Amacı nedir bunun?
Amacı şöyle, genelde yüzü inceltme amaçlı yapılır.
Evet.
Biz bu yağ yastıkçılarını çıkardığımızda elmacık kemiklerinin altında hafif bir çukurluk belirir.
Hı hı.
Genelde insanlardan da 2-3 cc arasında bir yağ yastıkçığı çıkar her bir taraftan. Bu çukurlukta elmacık kemiklerinin daha prominent, daha baskın gözükmesini sağlar.
Daha görünmesi. Evet.
Bu da bayanlarda ve erkeklerde daha çekici bir yüz hattına sahip
Daha gergin. Evet, çok güzel. Bu herkese uygulanabiliyor mu?
olmasını gözükür. Ben uygulamamda yaklaşık 23-24 yaşlardan sonraki hastalarıma daha uygun görüyorum.
Evet.
Belli bir yaş üzerinde de çok yapmıyorum. 40 yaş, 45 yaş üzerinde. Çünkü ileri yaşlarda bu yağ yastıkçıkları almak daha sakıncalı olabiliyor.
Hı hı. Mesela estetiğin üst yaş sınırı var mı hocam?
Üst yaş sınırı şöyle, bu her estetik ameliyat için değişir.
Evet.
Mesela yüz germe ameliyatı zaten üst yaşlarda yapılır genel anlamda.
Hı hı. Özellikle burun için.
Ama burun estetiği ameliyatı ileri yaşlarda çok iyi sonuç vermeyebiliyor. Çünkü cilt kalınlaşıyor. Bu yüzden dolayı çok iyi bir sonuç.
6 yaş sınırınız.
Bunun bir sınırı yok. Alt yaş sınırımız var ama 18 yaş her yerde kabul edilen yaş sınırı bu.
6 yaş sınırı. Bir 18'i. Hı hı.
Ama üst bir yaş sınırı yok. Böyle bir kural yok. Ancak çok ileri yaşlarda çok da önermiyoruz hastalara.
Evet. Şimdi dudak kaldırma yöntemleri var.
Evet.
Yani ameliyatları var bunların. Tabii ameliyatsız bazı uygulamalar söz konusu ama dudak kaldırma ameliyatlarını siz ne zaman yapıyorsunuz? Hangi hastaya öneriyorsunuz?
Dudak kaldırma ameliyatları şöyle, genelde burun dudak mesafesine bakıyoruz bunun için. Benim son yıllarda yapılan bu konuda en baz aldığım çalışma şu şekilde. Genelde dudak, burun, beyaz dudak kısmı, kırmızı dudak kısmı oranına bakıyorum.
Hı hı.
Dudağımızın burunla arasındaki mesafe eğer kırmızı dudak kısmına oranı 4-5'ten yukarıysa ben bu ameliyatı şiddetle öneriyorum hastaya.
Evet.
Eğer ki bu 3 ile 5 arasındaysa bunu birlikte karar veriyoruz. Buna relatif endikasyon denir. Yani hasta bu konuda çok şikayetçiyse. 3'ün altındaysa dudak kaldırma değil de daha çok dudak dolgunlaştırma, dudak dolgusu gibi işlemlere gidiyoruz.
Hı hı.
Peki bu işlemi neden yapıyoruz? Birkaç amacımız var bunda. Bir, dudağa dolgun gözükmesini sağlamak. Çünkü dışa döndürüyor bu ameliyat dudağı.
Evet.
İkincisi bu mesafeyi kısaltmak. Bu mesafe genelde yaşa bağlı uzayan bir mesafe. Çünkü cilt esnekliğini kaybedince o bölgede kemik atrofisine de bağlı cilt kalitesi bozulunca bu bölge uzamaya başlar.
Evet.
Biz de hastaya gençleştirme amacı, fasyal rejüvenasyon etkisinden dolayı bir lip lift önerebiliriz. Bir de aslında bu bir gülüş estetiği ameliyatıdır.
Evet.
Gülümseme esnasında ön dişlerimizin, ön iki dişimizin bir kısmı gözükmesini bekleriz normalde.
Hı hı.
Bu gözükmüyorsa da bu ameliyatı yapabiliyoruz. Çünkü dudağı kaldırdığından dolayı ön dişlerin bir kısmı gözüküyor.
Evet. Yani dişlerimiz gözükmesi gerekiyor bir miktar.
Bu gibi endikasyonlarla yapıyoruz. Bir miktar, yani çünkü bu yüzümüze alışmış şey bu, estetik algımız bu yönde. Yani siz karşınızdaki birisiyle konuşurken o kişi de gülümsüyorsa ve ön dişlerin bir kısmı gözükmüyorsa bu biraz bir tuhaf gelebilir size.
Hı hı. Evet.
Çünkü gözümüz hep buna alışmıştır. Normal olması gereken estetik analizler bunu söyler.
Evet.
Bu olmuyorsa burada bir estetik işlem yapılabilir dudak kaldırma gibi.
Sorun var. Şimdi dudak kaldırma ameliyatları kalıcı bir yöntem mi?
Kalıcı, evet. Kalıcı bir ameliyat grubuna geçer.
Hı hı.
Çünkü bir cerrahi bir işlemdir.
Tabii.
Oradan bir cilt, cilt altı doku çıkarırız ve bu mesafeyi kısaltırız.
Hı hı.
Kalıcı bir yöntemdir.
Evet. İyileşme süreçleri nasıl gelişiyor?
İyileşme süreci dudak kaldırma ameliyatı için yaklaşık yine 6-7 gün denilebilir.
Hı hı.
İlk 2-3 gün o bölgede ödem, şişlik, ilk gün sızıntı tarzında kanama, bunların hepsi çok normal.
Hı hı.
5. 6. günler genelde şişlikler çok azalır. 7. 8. günler dikişler alınabilir. Eğer eriyen dikiş kullanılıyorsa, ki ben çoğunlukla eriyen dikiş kullanıyorum, dikiş almaya da gerek yok.
Gerek yok. Gerçekten estetik bizim ülkemizin gururu.
Evet.
Böyle çok değerli bilgileri bizlerle de, sevgili seyircilerimizle de paylaşıyorsunuz. Bütün bu bilgiler için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ellerinize, ayağınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.